Çıkmış bir geometri sorumuz var. Birlikte inceliyoruz. A B C D dik yamuktur. B F kaç birimdir diye sormuşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben önce E ve B'yi birleştirmek istiyorum. E ve B'yi birleştirdiğimizde ne çıktı? Bakın üçgen, üçgen, üçgen oldu değil mi? Alan formülü, alanla devam etmek istiyorum. Yeri gelmişken E C noktasını da söyleyelim. Bakın üç, dört ne özel üçgeni var? beş özel üçgeni var değil mi? üç, dört, beş özel üçgeni. Bunu da birazdan kullanacağım. Şimdi arkadaşlar önce burada yamuğun alanını bulalım. Yamuğun alanını nasıl buluyorsunuz? Alt taban üst taban toplamı çarpı yükseklik bölü iki. Bakın ifadeyi devam ettirdiğimizde yamuğun alanını kırk iki bulmuş olduk. Şimdi buradan da üçgenlerin alanlarını bulalım bakın. Üçgenin alanını nasıl buluyorsunuz? Taban çarpı yükseklik bölü iki, yani sekiz çarpı dört bölü iki. Şuradan şunları gönderelim bakalım. dört kere dört on altı. Burayı da düzenleyelim. dört çarpı üç bölü ikiden şurası on iki gelecektir. Sadeleştirin altı. Bakın iki üçgenin alanlarını toplayın. on altı artı altı yirmi iki. Yamuğun alanı kaç? kırk iki. Gelip buradan bu yirmi ikiyi çıkartalım arkadaşlar. Kaç gelecek? yirmi. Ne demek istiyor? Buradaki üçgenin alanının yirmi olduğunu söylüyor. Peki bu üçgeni nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik beş çarpı x değil mi? Böyle iki eşittir yirmi olacaktır demeye çalışıyor. Buradan da yirmi ile beşi sadeleştirelim. dört gelsin. X'i bulabilmem için ne yapıyoruz? iki kere dördü çarpıyoruz. sekiz olacaktır.